Belediye postası. Ahmet Köksel. Sayın ilgili ve yetkililer. Şehrin işlek caddelerinde veya meskun mahallelerde gruplar halinde başıboş gezen köpekler size hiç saldırdı mı? Medyadan başıboş dolaşan köpeklerin zaman zaman insanlara saldırdığını üzülerek izliyoruz. Yakın çevremden, dostlarımdan, mesai arkadaşlarımdan şunu da yazsana diye gördükleri aksaklıkları ifade ediyorlar. Toplumun genelini ilgilendiren konularda hepimiz duyarlı olmalıyız ki meseleler çözümlenebilsin. Babam, oğlum köpeklerden yazsana diye serzenişte bulundu. Hayırdır baba, köpeklerden ne zarar gördün dedim. Karşı komşu Mahir'in küçük kızı beş altı tane köpeğin saldırısına uğradı. Yetişmeselerdi parçalayacaklardı dedi. Başıboş gruplar halinde dolaşan köpekler zaman zaman tehlike saçıyor. Babamın söylediği gibi köpeğin ne zaman ne yapacağını kestiremiyoruz. İnsanlardaki bozulma sanki hayvanlara da sirayet etti. En sadık bildiğimiz köpekler ufacık çocuklara saldırabiliyorsa belediyeler durumdan vazife çıkarmalı, başıboş gezen köpekler toplanmalı, hayvan barınaklarında kontrol altına alınmalıdır diye düşünüyorum. Başıboş köpekler çözümlenmeyi bekleyen öncelikli konular arasındadır. Daha tehlikeli köpekler de var. Pitbull, kangal, kurt köpekleri. Haberlerde ara ara pitbull dehşetini içimiz yanarak izliyoruz. Geçen yıl on altı yaşındaki büyük oğlumu on on iki köpek kovalamış, düşüp dizini kolunu parçalamıştı. Sağdan soldan yetişen insanların yardımıyla köpekler uzaklaştırılmış. Yetişenler olmasaydı başına neler gelirdi acaba? Hayvan sevgisi farklı bir olay, başıboş köpeklerin sürüler halinde gezmesi ayrı bir durum. Bir süre evde bakılan sonra sokağa bırakılan köpekler hem bakımsız hem de aç kaldığı zaman hırçınlaşabiliyor. Geçici bir hevesle köpek besleyenler, ani bir kararla sokağa bıraktıkları köpekler birden dengesizleşiyor ve saldırganlaşabiliyor. Toplu olarak köpekleri zehirleyip çöp alanlarına bırakmak insani çözüm olabilir mi? Ortak akılla köpeklerin canına zarar vermeden onları koruyucu tedbirler alınmalıdır. Hasılı kelam, başıboş köpekler meselesini gündem olmaktan bir an önce çıkarmalıyız. Belediyeleri haklı olarak asli görevlerini layıkıyla yapmaya davet ediyoruz.